Spor Toto 2. Lig Play-Off yarı final ikinci ayak karşılaşmasında Göztepe sahasında Hatayspor'u konuk ediyor ve mücadelenin ilk golü Hatayspor'dan geliyor. Taylan 25. dakikada takımını 1-0 öne geçirdi. Göztepe aradığı golü ise ikinci yarıda buluyor. Topla buluşan Enes Kubat düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor ve takımının ilk golünü kaydediyor Enes. Sarı kırmızılı ekibi öne geçiren gol ise Şaban Genişyürek'ten geliyor. Şaban 82. dakikada Göztepe'yi 2-1 öne geçiriyor. Ve akabinde 89. dakikada bir gol daha üretiyor Şaban. Ve bu golle birlikte Göztepe 3-1 öne geçiyor. Ancak son dakikalarda başka gol bulamayan Göz Göz yarı finalde 1. lig biletini Hatayspor'a kaptırıyor. Maçı erken bitiren Özgür Yankaya'ya da tepki var ve sarı kırmızılılar takımlarını alkışlarla uğurluyorlar.